Arkadaşlarla birlikte yerinde görmek için bundan sonra her pazara gelip bakacağım. Tamam zaten. Mavi, mavi diyorsanız mavi yaparız. Yazıyla beyaz yazarsınız, olay biter. Arkadaşlar bir düzen ve nizam. Gerekçe söylendi, bunun çözümü bulunur. Nedir şimdi? Mavi kullanmış değil mi? Şimdi şu maviye mesela alt mavi mi gerekiyor? Ya alt halka güven gelecek, kurumsal olarak güven gelecek. Halk gelip senin alışverişini rahat yapacak. Oradaki bak mesela şeyde modern kentlerde özellikle halkımızın sağlıklı bir ortamda alışveriş yapması noktasında bugün üç mahallemizde hem e, Batıkent Mahallesi, Atakent Mahallesi ve Narlıkuyu Mahallesi'nde çok yeni sistemlerle, çok yeni projelerle semt pazarları yapılıyor. İnşaatına başlanıldı. Şimdi semt pazarı esnafımızla birlikte, dernek başkanlarımızla birlikte esnaflarımızın düzen ve nizam içerisinde yürümesi, pazarlarımızın sağlıklı, yaşanılabilir ortamlar olabilmesi, Karaköprü'ye, Karaköprü'de yaşayan insanlarımıza sağlıklı hizmet verebilmesi noktasında istişare toplantısı gerçekleşti. Biz tabii ki birlikte yönetime önem veriyoruz. İlgili muhatap tüm arkadaşlarla, ama bizim için esas olan halkımızın mutluluğudur. Halkımızın memnuniyetidir. Onların gerçekten pazarda çok rahat, gönül rahatlığıyla gidip alışveriş yapmalarıdır. Bunun için gerekli olan kararlar alındı. Esnafımızla birlikte şimdi bu kararları uygulamaya geçeceğiz. Karaköprü ilçemize hayırlı uğurlu olsun. Ben e, bu anlamda hem dernek başkanlarımıza hem yine zabıta müdürümüz, ilgili başkan yardımcımıza çalışmalarından dolayı ben onlara başarılar diliyorum. Tebrik ediyorum. E, hepimiz Karaköprü için çalışıyoruz diyorum. Buradan herkese saygılar.
Mustafa Bey, başkanım.
Tamam mı?
Bir saniye.
Hadi sağ ol.
Tamam.